Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Dersimizin konusu namazın şartların sıhhati. Birincisi neydi? Hadesten taharet, yani abdestli olmak. İnsan abdest olmazsa namaz kılamaz. İkincisi nedir? Setri avret. Avret mahalli örtmek. Üçüncüsü de nedir? Kıbleye dönmek ve hakeza. Evet, bu setri avretle ilgili yine hadisler. Ve an Cabir radıyallahu anhu Nebi sellem kal: İn kâne thawbu vasi'an feltahif bihi. Yani fi salah. Evet, Cabir Allah ondan razı diyor, Resulullah sallallahu buyurdu. Eğer elbise genişse namazda ona sarın. Yani eskiden geniş bir böyle parça bez vardı. Üzerinden atıyorlardı. Ta aşağı kadar geliyordu. Bir parçasını ne yapıyorlardı? Yani omuzuna atıyorlardı. Eğer uzunsa omuzuna atın. Veyahut da diğer omuza at. Yine Müslim'de diyor ki ve in kâne dayyikan fettezir bihi. Eğer o parça darsa o zaman diyor iki ucunu birbirine çaprazlamasına, yani bu şekilde. Bu şekilde ne yap? Arka öne, bu şekilde burada bağla. Çaprazlamasına ne yap? Yani o dar elbiseyi bağla ki ta ki düşmesin, avret mahalli görünmesin. Yine Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun. La yusalli ahadukum fi'th-thawbil vahidi leysa ala atiqihi minhu şey. Evet, sizden biriniz bir kısmı omuzunda, omuzunda olmadığı halde tek bir elbise içinde diyor namaz kılmasın. Tabi asıl bu değildir. Asıl mezhep imamlarının kendi içtihatları ayrıdır. Bir de cumhurun içtihadı vardır. Cumhura göre diyor ki namazın sıhhati için sadece avret mahallini örtmesi vaciptir. O diğerleri ise mustahaptır. Yani illa yani hepsini örtmek, yani üst tarafta örtmek bir kayda yoktur. Peki vacip olan setr avret nedir? Ma beyne surreti ve rukbeti. Yani diz kapağıyla göbek arası. Bu kadar yani. Yine burada bu hadislerden çıkan hüküm diyor. Her iki hadisin de zahirine göre eğer bunu sağlayacak elbise mevcutsa avretle birlikte omuzlardan birinin de örtülmesi gerekir. O ya sağ ya sol fark etmez. Omuzlarda birisi. Tabii ki eli, o parça geniş dedi ki atar böyle.
Aksi halde avreti örtecek bir izar varsa o yeterlidir. Omuzun şartı yoktur. Hanbelilere göre farz namazın sıhhati için avretle birlikte diyor omuzlardan birinin örtülmesi. Bu kim diyor bunu? Bunu tabii ki Hanbeliler diyor. Diyorlar ki hem avret mahalli hem de omuzlardan birisini örtmek gerekir. Evet, şarttır diyor. Ebu Hureyre hadisinde böyle yapmak yasaklanmıştır. Bu da namazın fasid olmasını gerektirir. Eğer kişi omuzunu örtecek bir şey bulamazsa Cabir hadisinde olduğu gibi belden aşağısını yani mabene surat ve rükbe örten bir peştimal yeterlidir. Nafile namazlarda ise Hanbelilere göre sadece avret mahalli örtmek yeterlidir. O da cumhura döndü. Çünkü nafilede bu ihmal edilebilir bir şeydir. Cumhura göre namazın sıhhati için sadece avret mahalli örtülmesi vaciptir. Ondan sonra o diğerleri ise vacip değildir. Vücudun omuzlara kadar olan üst kısmı ise bütün alimlere göre kesin avret değildir. Örtülmesi gerekmez. Örtülmesi vacip olarak gerekmez. Cumhur hadiste kastedilen şeyin avretin açılmaması için ne demiş? Omuzlarına atın ta ki aşağı, aşağı açılmasın diye. Namaza en mükemmel şekilde hazırlanmak ise bu da nedir? Bir müminin gere yani şeydir. Yani mesela öyle bir şekilde atacaksın ki secdeye giderken, rükûa giderken orası açılmasın, avret yeri yani. Onun için diyor omuzuna atın. Yoksa asıl avret mahalli sadece yani diz kapağıyla göbek arasıdır. Omuz ise Hanbelilerde gerekir. Diğer cumhurda gerekmez. Cenab-ı Hak bu şekilde okumayı, anlamayı, hepimize fayda, fayda görmeyi nasip ve müyesser eylesin. Evet, yine buradan bir cümle. Bu da diyor ki evet, iktiran ayrıdır, illet ayrıdır. Nasıl iktiran illet? Mesela diyor, bir nimet sana geliyor. Bana bir nimet geliyor. Fakat bir nimet, bir insanın sana karşı ihsan niyeti. Mesela Ammar bana bir iyilik yapmak ister. Böyle bir niyet eder. O nimete mukarin olmuş. O nimete ne olmuş? Mukarin olmuş. Yani o nimete beraber olmuş. Yakın olmuş. Fakat illet olmamış. İllet ise rahmet-i ilahiyedir. Evet. Ya demek ki yani illet Allah'ın merhametidir ki Ne yapmış? Kulu olan Ammar'a yani ikram etmiş, ilham etmiş, o da bana yapıyor. İllet Allah'ın rahmetidir. O rahmete mukarin evet Ammar'ın ihsan niyetidir. O mukarindir. Yani Ammar'ın iyiliği illet değildir, belki illete mukarindir. Evet, o adam ihsan etmeye niyet etmeseydi, mesela Ammar, o nimet sana gelmezdi. Nimetin ademine illet olurdu. Fakat mezkur kaideye binaen o meyli ihsan, yani onun iyiliğe meyletmesi, yani o şahsın sana bir iyilik yapmaya meyletmesi, o nimete illet olamaz. O meyl o nimete illet değildir. Ancak yüzler şeraitin bir şartı olabilir. Yüzlerce o nimetin şartı vardır. O kişinin Ammar'ın da iyiliğe meyletmesi o yüz şarttan bir şarttır. Mesela Risale-i Nur şakirtler içinde Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine mazhar bazı zatlar Hüsrev ve Rafet gibi iktiranı illetle iltibas etmişler. Yani onların Risale-i Nur'a daha çok hizmet etmesi belki o illete yakın olmuşlar. Yoksa onlar illet değildir. Üstadına fazla minnettarlık gösteriyorlardı. O iki, iki zat. Yani sen olmasaydı biz ne olacaktık? Halbuki yani üstadın yani olması, üstadın yani o hizmette olması o bir iktirandır. Ha, peki illet nedir? Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. Halbuki diyor Cenab-ı Hak onlara ders-i Kur'an'da verdiği nimeti istifade ile üstadlarına ihsan ettiğini nimeti ifadeyi beraber kılmış. Ha, o Allah ne yapmış? Üstada, üstadlarına ihsan ettiği o nimeti ifade, o nimeti onlar da beraber yaşamak istemişler. Mukarenet vermiş. O nimetle beraber onlar da mukarenet beraber olmuşlar. Onlar derler ki eğer üstadımız buraya gelmeseydi biz bu dersi almazdık. Öyleyse onun ifadesi istifademize illettir. Ben de derim ki üstad diyor, ey kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bana da sizlere de ettiği nimet beraber gelmiş. İki nimetin illeti de yani hem beni size göndermesi hem de sizi bana yardımcı kılması, her ikisi de nedir? O illete mukarindir. İllet nedir? Rahmet-i ilahiyedir. Subhanallah. Ben de sizin gibi iktiranı illetle iltibas ederek bir vakit Risale-i Nur sizler gibi elmas kalemli yüzer şakirtlerine çok minnettarlık hissediyordum.
Ve diyordum ki bunlar olmasaydı benim gibi yarım ummi bir biçare nasıl hizmet edebilirdi? Sonra anladım ki sizlere kalem vasıtasıyla olan kutsi nimetten sonra bana da bu hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş, biri birine iktiran etmiş. Yani hem beni hem sizi bu hizmete mukarin kılmış. Birbirinin illeti olamaz. Ben size teşekkür değil, belki siz, sizi tebrik ediyorum. Siz de bana minnettarlığa bedel, bana dua edin. Evet, buradaki illet rahmet-i ilahiyedir. Her ikimiz de o rahmet-i ilahiyeye mukariniz. Belki bizim hizmetimiz o yüzer, yüz tane şarttan birer şarttır. Evet, bu dördüncü meselede gafletin ne kadar dereceleri bulunduğu anlaşılır. Allah Allah. Demek ki doğrudan doğruya o talep eden hizmeti ben size göndermesi doğrudan doğruya bu nedir? <clears throat> İllet değil, belki illete mukarindir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu dersleri anlamayı, istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem. El Fatiha.